on bir Eylül iki bin yirmi bir yedinci sınıflarla rasyonel sayılarda çarpma bölme işlemini işliyoruz. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken paydaları eşitlememiz lazım. Yani paydası neyse diğerinin paydası da aynı olacak. Eğer paydaları aynı değilse mutlaka önce paydalar eşitlenir. Ardından da toplama işlemi ise toplama, çıkarma işlemi ise çıkarma yapılır. Bu aynı zamanda arkadaşlar paydaları eşitleme kuralı rasyonel sayılarda sıralamalarda da kullanırız. Mesela ya payları ya da paydaları aynı yaparak sayıları sıralarız. Ee, ama tabii şöyle bir durum da var sıralama yaparken. Mesela örnek veriyorum. Konu içinde konu anlatmayı severim bilirsiniz. sekiz bölü dokuz, beş bölü altı, iki bölü üç. Bunları sıralayın diyorlar. Bakın paydadan bir sayı küçük. Yani paydadan eksi bir çıkarttığınız zaman sekiz kalıyor. Paydadan eksi bir çıkarınca bakın beş kalıyor. Paydadan eksi bir çıkarınca iki kalıyor. Böyle bir durumla karşı karşıya geldiğinizde Enes L G S sınavında çık şeyde bursluluk sınavında çıkmıştı değil mi?
Evet hocam.
Evet. Bursluluk sınavında böyle bir soru size çıkmıştı arkadaşlar. Bu L G S sınavında da daha önceki yıllarda çıkmıştı. Böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman arkadaşlar en büyük olan payı ve paydası en büyük olan büyüktür. Yani sekiz bölü dokuz büyüktür beş bölü altıdan, beş bölü altı büyüktür iki bölü üçten. Böyle bir durumla karşılaştığınızda eğer paydadan bir sayı eksilen sayılar sıralayın diyorlarsa, bakın hepsi bir sayı eksilmiş. Böyle bir durumla karşılaşırsanız payı ve paydası en büyük olan basit kesir arkadaşlar e, her zaman en büyük olandır. Tamam mı arkadaşlar? En küçük olan ise payı, bakın bunlar basit kesir oluyor. En küçük olan ise her zaman en küçüktür. Ama şu da var arkadaşlar. Mesela size diyor ki sıralamadan bahsediyorum yine. Şöyle bir sayı vermiş. Demiş ki bir bölü dokuz, bir bölü altı, bir bölü üç. Böyle bir durum verdiğinde de eşitlemeye gerek yok. Zaten paylar hepsinin birim kesir olduğu için bir bölü dokuz küçüktür bir bölü altıdan, bir bölü altı küçüktür bir bölü üçten. Neden? Çünkü payları eşit olduğunda arkadaşlar hepsinin bakın payı bir, yani aynı. Payları eşit olduğunda paydası en küçük olan birdir. Neden? Çünkü şöyle bir daire düşünün. Bu daire, yani yuvarlak bir pasta düşünün. Siz bu pastanın bir dilimin üçte birini yediğiniz zaman bu kadar yiyeceksiniz. Ama aynı büyüklükteki, aynı büyüklükteki pastadan bahsediyorum. Şöyle kestiğinizi düşünün. Bir saniye. Düz çizgi alayım. Böyle bir pastayı kestiğinizi düşünün arkadaşlar. Bunu dokuz eşit parçaya bölüyorsunuz. Bakın şöyle.
E bundan sadece küçük bir dilim yiyeceksiniz. Bakın hangisini yemek daha mantıklı? Şu bir dilimi yemek mi daha fazla yoksa şuradaki bir dilimi yemek mi? Demek ki neymiş arkadaşlar? Buradaki bir dilimi, yani buradaki bir birimi yemek daha fazla yemek demektir. Ama buradakini yemek demek sadece nedir? dokuzda birini yiyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Paydamız dokuz olduğu için bütünü dokuz eş parçaya böldük arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Payda neyse bütün o kadar parçaya bölünür. Pay neyse sizin hakkınız olan dilim parçası da o kadardır. Bakın hepsi bir birim olduğu için, bakın bir birim olduğu için burada bir dilim yeme hakkınız var. Mesela komşuya gittiniz, pizza almış, sana bir dilim ikram etti, dokuza böldü. Sen bir tanesini yersin. Ama komşun sana al bir dilim daha ye dediği zaman o zaman senin hakkın ne olur arkadaşlar? iki bölü dokuz olur. Çünkü dokuz dilimden sen iki dilimini yemiş oluyorsun. Tamam mı gençler? İşte bu da bir nevi neye geçer? Kesirler konusuna geçer. altıncı sınıfta görmüş olduğunuz kesirler konusu. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Pay eğer eşitlenebilecek durumdaysa payı eşitlersiniz. Mesela ona da örnek vereyim. Geriye gide gitmek istemiyorum konularda açıkçası ama e, sizlerin tekrar yapmanız gerekir. Çünkü burslulukta böyle soruları lütfen kaçırmayın. Mesela gençler. Bakın bunları da sildim. Yeniden yazıyorum. Şurada, şurada üç yazıyor. Burada altı, burada, burada da ne yazıyor? Evet, şurada da on sekiz yazıyor. Bakın. Size diyor ki on sekiz. Burası dört, burası bir, burası yedi diyelim. Bakın ilk çağrışım yapan nedir? İlk gözünüze çarpan nedir? on sekiz nedir? üç kere altı on sekiz. Demek ki üçü de nedir? altının çarpanları değil mi? Yani bunu üç ile çarparsanız, bunu altı ile çarparsanız size bakın yeni bir kesir ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Şimdi dört bölü on sekizdi. Ne oldu? üç bölü on sekiz oldu ikinci terimimiz. Üçüncü terimimiz bakın hem payla çarpıyorsunuz hem paydayla. altı kere yedi nedir arkadaşlar? kırk ikidir değil mi? kırk iki bölü on sekiz. Şimdi burada en büyük olan nedir? kırk iki bölü on sekizdir. Yani kırk iki bölü on sekiz dersiniz. Şuradaki sayıları sileyim arkadaşlar. Bunların artık küçüklük büyüklükle alakası yok. Önceki sorudan kalma. Şöyle size sıralayın dedi. kırk iki bölü on sekiz dersiniz. Büyüktür dersiniz dört bölü on sekizden. dört bölü on sekiz nedir arkadaşlar? Büyüktür üç bölü on sekizden. Neden? Çünkü bir pizza on sekiz eşit parçaya, pek de pizza işine girmek istemem. Lahmacun da desek aynı hesap olacak ama pizzayı çok dilimliyorlar. Onun için pizza diyorum.
Bir pizza, çok büyük bir boy pizza yapmışlar. Fırın büyüklüğünde diyelim, fırın çapında. Ve bunu on sekiz dilime bölmüşler arkadaşlar. on sekiz dilim. Artık ne kadar böldülerse şöyle varsayalım, şöyle böldüler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı oldu, on iki dilim. Evet. Şöyle düşünün arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on sekiz dilime böldüler. Size de dediler ki size ne yapacağız? üç dilimini vereceğiz. Bakın üç dilimini yiyen bu kadar yer. Size dediler ki yok, sana da dört dilimini vereceğiz. Aldı dört dilimini yedi. Evet. Berkay Efe'ye dediler ki sana üç dilimini vereceğiz. Berkay Efe sessiz sessiz kabul etti. Sonra Arda'ya dediler ki sana da dört dilimini vereceğiz. Sen de onu ye. O da dedi ki efendiliğimi bozmayayım. Boş ver, dört dilimi yiyeyim. Ona da bunu verdiler. Sonra dediler ki Enes'e sana da kırk iki dilim vereceğiz. O zaman en fazla kim yer? Evet arkadaşlar.
Ben yerim.
Enes yer.
Enes yer değil mi? Hem de Enes ne kadar yemiş olur? on sekiz, on sekiz, otuz altı yapar. kırk ikiden otuz altıyı çıkarırsanız ne kalır? Evet, bakın onu, onu tam sayılı bir kesire çevirelim mesela, göstereyim.
Altı.
Yani Enes'e iki büyük boy yedirmiş olacaklar. iki, iki büyük boy artı altı tane. Yani kırk iki bölü on sekizi tam sayılı kesire çevirirseniz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Geçen yıl gördünüz. kırk ikiyi on sekize bölüyoruz değil mi? Yani kaç kere var? iki kere mi var? iki kere sekiz on altı. iki kere bir iki. Bir de elde var otuz altı. Kalan nedir? altı. iki tam, bakın bölüm kısmı tamdır. iki tam. Bölen zaten her zaman nedir arkadaşlar? Paydadır. on sekiz. Ecrin'in anlıyor musun kızım bu arada?
Evet hocam.
Evet, bu geçen yılki konular olduğu için hızlı anlatıyorum, tamam mı? Kalan kısımda nedir? altıdır. Yani iki tam altı bölü on sekiz. Bunu da hatta sadeleştirirsiniz şöyle. Pay ve payda birbirine sadeleşir ama tam sayıya dokunamazsınız. O da nedir? iki tam bir bölü nedir arkadaşlar? üçtür. Yani Enes iki tane tüm pizzayı yemiş olacak. Üstüne bir de üçüncü pizzanın da üçte birini yemiş olacak. Değil mi arkadaşlar? Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki e, paydaları, eşitlikleri bilmezseniz hep azınlığa razı olmak zorundasınız.
Evet.
Yani sana üç bölü sekiz, on sekizini verelim. Ötekine dört bölü on sekizini. Diğerine de kırk bölü on sekizine deyip sessiz kalırsanız, hayır kırk bölü on sekiz çok fazla, burada haksızlık var demezseniz kesirleri bilmediğiniz için aç kalırsınız. Değil mi arkadaşlar?
<laughs> Güzel bir yöntemdi değil mi?
Aynen.
Bakın dikkat edin, buradaki kırmızıları Berkay Efe yedi. Buradaki mavileri Arda yedi. Ama Enes iki büyük yedi. Bir de üçüncünün de üçte birini yedi. Neden? Çünkü Enes dedi ki ben bu işi çözdüm. Payı büyük olan dedi en büyüktür dedi. Ben o zaman bu kırk iki dilimliği alayım dedi. Değil mi? Sonra nedir? Payı ondan sonra büyük olan dörttür. Ondan sonra en küçük olan ise üç dilimliktir. on sekiz dilim pasta, e, dilime bölüyorlarsa her bir pizzayı, işte bu şekil eşitlersiniz arkadaşlar. Bu da konuyu anlatmak için bir yapmış olduğum genellemeydi. Onun için sıralama yaparken, e, toplama çıkarma yaparken lütfen ve lütfen paydaları eşitleyin. Mutlaka onların ortak bir çarpanı vardır arkadaşlar. Bunu hiç göz ardı etmeyin. Ama şu hataya da düşmeyin gençler. Geçip de bölme işlemi yapıyorsunuz. Bölme işlemi yaparken de veya çarpma işlemi yaparken de paydalar eşitlenmez. Eşitlememeliyiz paydaları. Tamam mı? Sadece toplama ve çıkarmada eşitlenir. Başka hiçbir türlü eşitlenmez. Mesela basit bir örnek vereyim. iki bölü dört değil mi? Bölünecek bir bölü ikiye. bir bölü ikiye diyelim. Arkadaşlar veya bir bölü iki, bir bölü yirmiye diyelim. Birinciyi aynen yazarsınız. Birinci ne demek? Birinci terim budur arkadaşlar. Birinci terim. Her toplama çıkarmaya kadar ya da her işleme kadar biri terimdir. İkinci terim ise yapılacak terimler arası bölme yapılacak. Bu da ikincidir arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şudur. Birinci terimi aynen yazarsınız. İkinci kesrimizi ise ya da rasyonel sayımızı diyelim. Çarpma işlemi yazıp ikinci terimi ters çevirirsiniz. Yani takla attırırsınız arkadaşlar. O da ne olur? yirmi bölü bir olur. E buradan da yirmi ile pay ve payda da sadeleşenleri sadeleştirin. beş kere var. Bunda bir kere var. iki kere beş nedir? ondur. Bakın cevabımız bir doğal sayı. Yani on. Bu hem doğal sayıdır arkadaşlar. Hem tam sayıdır. Hem de nedir arkadaşlar? Rasyonel sayıdır. Değil mi? Bakın hepsi var. Doğal sayı, doğal sayı şu arkadaşlar. Ne? Tam sayı. Bir de Q'muz var. O da rasyonel sayı. Yani üçü de vardır arkadaşlar. Bu doğal. Bakın yazdım. Altına bir yazarsanız nedir? Rasyoneldir arkadaşlar. Rasyonel. Aynı zamanda nedir? Bu bir tam sayıdır. Mesela yedi bölü altı bir tam sayı değildir. Sadece nedir? Rasyonel sayıdır. Doğal sayı da değildir. Çünkü bölünmez. Eğer bunun önünde eksi on olsaydı o zaman bu tam sayı olurdu. Doğal sayı olmazdı. Çünkü neden? Doğal sayılar sıfırdan başlar. Evet, bu konularda geçen yıl konusuydu. Yine tekrar ede ede gittim arkadaşlar.
Ee, ara sıra bunları hatırlatıyorum. Çünkü burs, kolejlerin bursluluk sınavında bu tür sorular çıkıyor. İşlemi yapıyorsunuz. Bu rasyonel sayı mıdır, doğal sayı mı, tam mı sayı mıdır? Bunlar sizden sembolleriyle istenebiliyor. Buna da dikkat edin. Lütfen çarpma, bölme yaparken rasyonel sayıların paydalarını eşitlemeyin. Bakın şu ana kadar toplama çıkarma yaparken eşitleyin diyordum. Ama artık sadece sadeleştirin arkadaşlar. Bakın şu işlemde on üç bölü dört galiba buraya ait bir şey. Evet, buranın Ecrin devamını yapmış. Ben de şu soruyu yaptım bakın. on iki bölü iki dedim. Şunu bileşik kesire çevirdim. Aynı Ecrin gibi. Ecrin ne yaptı? on üç bölü dördü çevirdi. Sonra da on iki bölü bir dedim. Eksi bir ikinci terimi ters çevirdim ve çarptım arkadaşlar. Çarpmadan önce sadeleşen var mı diye bakıyorum. Bakın şu pay ile şu pay da sadeleşiyor. Çarpım durumunda olduğu için birinci terimin payı ile ikinci terimin paydasını sadeleştirebilirim. İlle alt alta olacak diye bir kaydı yok. Çünkü niçin? Burada bir çarpım durumu var arkadaşlar. Bu benim için önemli bir durum. Evet, burada iki kere var dediydik. Burada bir kere var demiştik. iki kere beş ne yapar? on yapar arkadaşlar. Önündeki eksiği de yazıyorum. on bölü gördüğünüz gibi bir. Yani cevabımız nedir? Eksi ondur. Eksi on doğal sayı değildir. Bu nedir? Tam sayıdır. Değil mi arkadaşlar? Rasyonel sayıdır ama doğal sayı değildir. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Evet. Şimdi bunun haricinde şuradaki, evet buradaki soruyu da çözdüğümüze göre, evet, ben yine bu yazıyı sildim. Bu yazıyı silmek istemiyordum açıkçası. Evet, şöyle yapalım. Ha, şöyle sileyim arkadaşlar, bir saniye. Evet, kırmızı renkle de yazıyorum buraya. Sonra ekran görüntüsünü alıp gruba atarsanız sevinirim. Şunlar sadeleşti. iki ve eksi beş çarpıldı. Ve cevabımız eksi on oldu arkadaşlar. Evet.
Atalım mı grubu hocam?
Şimdi evet bunu şöyle gruba atarsanız iyi olur arkadaşlar. Hadi sen aldınca söyle, ben sayfayı değiştireceğim.
Aldım hocam.
Tamam, ben sayfayı değiştiriyorum. Ekran görüntüsünü gruba atarsın.
Atıyorum.
Evet arkadaşlar, siliyorum.
Evet.
Bu arada İngilizce kelimeleri ayın yirmi yedisine kadar ezberleyin arkadaşlar. Ee, Simge hocamız ayın yirmi yedisinden sonra derse başlayacak. Ee, ve ünite bir e, İngilizce her sınıfın ünite bir İngilizce kelimesini ezberlemiş olmasını istiyor. Bunu da ders için ezberlemeyeceksiniz. Çünkü Simge hocamız e, isterse aradan altı ay geçsin, altı ay sonra bile size o kelimeyle ilgili bir cümle sorabilir. Tamam mı? Derste o yüzden kelimelere, kelimelerin Türkçe manalarına, okunuşlarına, yazılışlarına dikkat etmenizi istiyor. Yani sadece yazılış olarak ezberlemeyin. Okunuş olarak da ezberleyin, anlam olarak da. Çünkü kelimelerde size bunu çok soracak, bilginiz olsun. Ee, Simge hocamızdan özellikle rica ettim. Öğrencilerimin ihtiyacı var, lütfen ders verin diyerek. Benim e, kızıma Ahsen Bilge'ye de o ödev veriyor, ders veriyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle bir ondalık sayıyla karşılaştığınız zaman ne yapmanız gerekiyordu? Her zamanki gibi. Önce şu ondalık sayıyı açıyorsunuz değil mi? Bakın altı bölü yüz. Bu arada şu soruyu Ecrin'e vereceğim. Alttaki soruyu da Arda'ya vereceğim. Bilginiz olsun. Evet bakın altı bölü yüz diyoruz değil mi? Şu şekil aldık. Sonra birinci sayı aynen yazdım. İkinci sayıyı ters çevirip çarpmam lazım. Eksi iki bölü bir diyorum. E buradan da ne olur arkadaşlar? Şu iki ile buradaki elli, yüz sadeleşir. Burası elli olur. Buradaki elli ile bu da sadeleşir. ikiye bölünür. Burası ne olur arkadaşlar? ikiye bölersem üç bölü yirmi beş olur. E artık cevabımız nedir? Burası bir olduğuna göre eksi, bakın eksi de şuradan geldi, onu da unutmayın. Eksi üç bölü yirmi beş olur arkadaşlar. İşte cevabımız bu kadar. Evet, şimdi sizlerden de cevap bekliyorum. Bir sonraki soruyu da e, Ber, e, Berkay Efe ile Enes'e çözdüreceğim. Sıradaki sorular. Hani sıradaki parça senin derler ya arkadaşlar. Biz de onun gibi. Sıradaki soru senin. Bu şarkı senin için. <laughs> Evet, sıradaki soru senin için Berkay Efe. Sonraki de Enes'in.
Arda sen de çözdün mü sorunu?
Bir dakika hocam. Çiziyorum.
Güzel yazmak önemli değil. Bak önemli olan soruyu yazmak. Bakın ne yaptı Ecrin? İlk önce birinci sayıyı aynen yazdı. Eksi üç. Pay kısmı yani eksi üç zaten. İkinci sayıyı ters çevirdi. Eksi, ikinci sayımız neydi? üç bölü yüzdü. Aferin kızım, ne güzel ondalık sayıları öğrenmiş. Hemen onu da ters çevirdi. yüz bölü üç yazdı. Eksi üç ile yüzü çarptı. Eksi üç yüz bölü üç dedi ve üç ile sadeleştirdi. yüz dedi. İstersen burada da sadeleştirebilirsin. Hiç uğraşma, tamam mı Ecrin? Buradayken böyle bunu sadeleştir. Bu eksi bir var dersin. Burası da artı bir dersin. Eksi bir ile yüzü çarptığın zaman doğrudan sana eksi yüz sonucunu verir. Tamam. Arda sen çözdün mü?
Çöz. Bir dakika, bir dakika hocam.
Hadi bakalım.
Hmm.
Bakın Ecrin'in yaptığı çok kolay, güzel bir yöntem.
Eksi.
Siz de öyle yapıp süreyle yarışabilirsiniz. Tek tek pay payda yazıp sonradan yer değiştirmeyle uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar.
Hmm. Hocam yapamadım ya. Yüzde yirmi beş.
Evet, ne yapmamız lazım Arda? Yazıların gelmiyor bu arada.
Yok hocam yapamadım.
Durun ben göstereyim. Bak. Şimdi birinci sayımız ne? Söyle bakayım Arda.
Hocam eksi üç bölü dört.
Bak. Bak çıkarmaz toplama zannetmeyin diye parantez içinde yazıyorum. İkinci sayımız ne rasyonel olarak?
Ee, sıfır virgül yüz yirmi beş.
E, tamam yüzde yirmi beş. Onu rasyonel olarak yazdığımız zaman nasıl yazıyorduk? yirmi beş bölü ne oluyordu?
yüz.
yirmi beş bölü yüz. Şimdi biz yirmi beş bölü yüz yazdık. Bölmede ne yapıyorduk Arda? Birinci sayı aynen yazılıyordu değil mi? Eksi üç bölü dört.
İkinci sayıda ters çevrilip yazılır.
Ve ters çevrilip çarpılıyordu değil mi? Ne olur?
Ha, evet.
O da yüz bölü yirmi beş olur. Şimdi dörtte yüz kaç kere var?
dörde bölersen
yirmi, e, yirmi beş.
yirmi beş kez var. Şimdi yirmi beş kez olduğuna göre aşağıda da bir yirmi beş var değil mi? Demek ki bu yirmi beş ile bu yirmi beş birbirini götürür.
Evet.
Bir kere var, bir kere var. Yani geriye bize ne kaldı? Eksi üç kaldı ve bir bölü, hatta ben şimdi görmeniz için söylüyorum. Buradakiler ne oldu demeyin diye. Bir saniye. Burada da bir bölü bir kaldı. Yani cevabımız nedir? Eksi üçtür. Anladın mı şimdi? Kolaymış değil mi?
Evet. Evet.
İstersen, istersen ekran görüntüsünü alıp kendine sakla. Böyle şeylerde.
Anladım.
Nerede hata yaptığını görmen için. Bakın bölmede bölme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Birinci sayıyı yazıp ikinci sayıyı ters çevirip çarpıyoruz. Ters çevirdiğimiz için çarpma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buna da dikkat edin. Şimdi üç dakikamız kaldı arkadaşlar. Sonra on dakika mola veririz. Biraz dinlenirsiniz. Bakın. Evet, bu işlemi yap bakalım Berkay Efe. Ne yapmamız lazım? Berkay Efe.
Evet hocam.
İlk önce işlem önceliğimiz neydi? Parantez içiydi değil mi Berkay Efe?
Evet hocam.
İşlem öncemiz önce üslü sayılardır. Üslü sayılar olmadığına göre sonra parantez içidir. Burada bir çıkartma işlemi var Berkay Efe. Sanki biz ne diyorduk size? Yaşınız kaç olduğunu söylediğiniz zaman bana ne diyordunuz? Rasyonel sayı olarak söyleyin deyince on iki bölü bir diyordunuz. Neden? Çünkü paydadaki bir neydi arkadaşlar? Etkisiz elemandı değil mi Berkay Efe?
Evet hocam.
Paydadaki bir etkisiz elemandı. Bana yaşınızı söylediğinizde on iki bölü bir diyebiliyordunuz. Aynı üslü sayılarda yaşınızı söyleyin dediğimde on iki üssü bir diyordunuz. Neden? on iki üssü bir de on ikiye eşittir. Çünkü üslü sayılardaki bir etkisiz elemandır. Aynı bunun gibi buraya da ben paydaya biri ekliyorum. Şimdi paydaları eşitlemek için ne yapmam lazım Berkay Efe? Birinci terimin altına beş yazıyorum değil mi?
Evet hocam.
Pay, Berkay Efe.
Evet hocam.
İkinci terimin altına ne yazıyoruz?
Hocam onu bulamam.
Bak iyi düşün. Şimdi ikisine de birbirinin paydasını yazıyoruz değil mi Berkay Efe? Şimdi buna beşin paydasını yazdığımıza göre buna da diğer terimin paydasını yazmamız lazım.
Evet hocam.
Ne yazarız? Bunun paydası ne Berkay Efe? bir değil mi?
Evet.
bir de bakayım.
Bir.
Evet, bak buna da bir yazdım. Şimdi Berkay Efe bak şunu yapıyorum. Bu beşi hem payda ile hem de pay ile çarpıyorum. Bunu da öyle hem payda ile hem de pay ile çarpıyorum. Lütfen Berkay Efe videoyu tekrar izle, tamam mı? Beni seviyorsan bak anneni seviyorsan videoları tekrar izle, tamam mı? Çünkü videoları izlediğin zaman daha iyi anlarsın.
Tamam hocam.
Aa, aslında çok kolaymış. Ben ilk anlatımda anlamamışım dersin. Bak şimdi burada da ne yapıyorum biliyor musun? beşi bak bir çarpı beş diyorum. Sonra bir çarpı beş. Niçin şu beşi çarptım? Eksi diyorum. Bakın bir çarpı bir, tamam mı? beş çarpı bir diyorum. Böylece ne olur burası? beş e bölü beş eksi bir bölü beş olur. Buradan da cevabı ne bulurum? dört bölü beş bulurum. Bakın anlatmak için bu kadar uzattım arkadaşlar. Doğrudan ben buna dört bölü beş yazabilirdim. Şimdi bulmuş olduğum dört bölü beş ile bakın onu da yeşil renkle gösteriyorum. Hatta yeşildi.